Ne kadar iyi bir hayat değil mi? Kalkıyorum çift kişilik yatağımdan. Bu arada tek yatıyorum çift kişilik yatakta. Komşumu gözetliyorum. Dişimi fırçalamadan işe gidiyorum. Böyle hayat mı olur lan? Ya işte böyle bir hayat. Trader Life Simulator'ın ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hatırlarsanız en son dükkanı biraz dizmiştik. Biraz tuhaf dizdiğimiz için bazen bana kızar arkadaşlar olmuştu. Ben de onlara içimden küfür ettim, bana küfür edenlere. Şimdi devam ediyoruz. İkinci bölümde ilk önce tuvaletimizi yapalım bir güzel. Evet, elimizi yıkamamıza gerek yok. Sanki kiminle tokalaşacağız amına. <laughs> Hemen dışarı çıkalım. Amerikalı karım nerede ya? Hep burada Amerikalı karımı bana krep yaparken hayal ediyorum, hiç de olmuyor ya. Lanet olsun. Şu an ilk kendime banyo almam lazım. Kirlilik çok arttı. Kirlilik artınca koşamıyorum. Bakın böyle yürüyebiliyorum sadece. Ben şu komşuya diyeyim selam verem de boş ver. Bey münasip değildir. Münasip miydi onun ismi ya? Müsait müsait he. Münasip değildir ne ya? İş yerimize gidelim. Tank otomobilimiz yerli ve milli. Direksiyonda dünya lider. Tank otomobilimiz yerli ve milli. Kuduran kıskanan her yerde belli. Yerli değil milli değil diyenler kendileri ne kadar yerli. Ay amına koyayım, bu şarkıyı ezberlemişim ya. TikTok var ya, bu TikTok bırakacağım az. Koy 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 çık. Yeni günden herkese selam. Bak bankaya da borcum var ya, hiç önünden geçesim gelmiyor. Umut Süpermarket'e hoş geldiniz. Kapım güzel, bu kapıyı da söz sizin için yenileyeceğim bir gün. Bunlar da bir ülkelerine dönmedi ya. <laughs> Şaka maka ama eleman da iyi iş yapıyor. Biraz ona rencide ediyorum. İnsanlar içinde kırabilirim onu. Ama sonuçta adam iyi iş yapıyor valla. Şimdi bu cips kutularını köşeye dizin demişsiniz. Eyvallah, sizi mi kıracağım kral? Sizi mi kıracağım? Alalım şu cips kutularını köşeye dizelim. Amına koyayım, cipsler havada kaldı. Bu ne biçim bir oyun la? Dem cips kutusunu alalım oraya koyayım, cipsler havada kaldı. Aslında bu ilgi çeker ha. Müşteriler der aman Allah'ım. Bunlar nasıl havada duruyor? Bu arada arkadaşlar mouse'u değiştirmeyi unuttum. Sözde değiştirecektim ikinci bölümde. Valla fırsat olmadı. Söz üçüncü bölümde değiştireceğim. Söz söz. Bunu bir daha çevireyim. Lan mouse'un ortası çalışmıyor ya farenin. Heh, cips kutularını güzel yerleştirdim. Bak sizin için ha. Bunları, bu eziyeti sizin için çektim. Şu cipsler böyle havada dursa da bir şey olmaz arkadaşlar. Hepsi satılacak. Yeni gelenleri sizin için oraya yerleştiririm ben. Ne kadar iş yaptın lan orospu çocuğu. Bakayım. Nerede? 31 dolarlık tek iş yapmış. Allah seni kahretsin. Aha da mobilyacı. <laughs> <laughs> Dur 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 dur. Sakince banyomu alıp çıkacağım aga. Kirlilik %100 çünkü. Bir hayırlısıyla çıksaydık ha. Banyo nerede? Oğlum bunlar niye ellerini siklerinden çekmiyor ki? Banyo nerede banyo? Temiz bir erkek olduğumdan artık duş almamın zamanı geldi yani. Ben gerçekten mutlaka bir erkek 2 haftada bir mutlaka bir kere duş alması lazım. Hayır 2 hafta olmasa ayda bir alın arkadaşlar. 250 dolar vallahi alabiliyorum. F satın al. E satın al. Heh. Satın aldım. Evet evet. Şimdiden bunu evime yerleştireyim. Orada bir duş alam. Bıcı bıcı yaparım, dalinle mis gibi kokarım. Mis gibi kokarım, dalinle amına koyarım. Hakikaten duşu çok seviyorum bak. Şaka maka duşu çok seviyorum. Çünkü o köpürmeler, su, suyun verdiği his gerçekten harika bir duygu. Ya arkadaşlar sizi duş almaya şey yapıyorum, teşvik ediyorum. Ne kadar da iyi bir kanalım. Değerimi verin. Çok güzel oldu, bu sefer oldu ya. Burada uzanırım. Karım tuvaletteyse onu izlerim. Daha ne güzel bir şey, daha ne olabilir ki? Sorgulamayın, her şeyi sorgulamayın. Yıllar sonra duş aldıktan sonra gelen o temizlik hissi. Umut Market. Her türlü ihtiyacınız giderilir. Dükkana girdiğiniz anda o müthiş klimanın verdiği huzuru hissediyorsunuz. Çok temiz ve yakışıklı olan kasiyerimiz bunlar da bir ülkelerine <laughs> dönmedi. Sizi karşılayacak ve ihtiyacınızı soracaktır. Havada olan cipslerimizden alıp tadına bakabilirsiniz. Ayrıyeten çok mu elbiseleriniz çok mu kirlendi? Yumoş yumuşatıcısıyla hemen muah, sıfır. Anladınız siz. Güzel güzel. Bak tavuklar, sütler ne biçim gidiyor. Millet sütü çok seviyormuş ha. 214 dolar. Kral valla sen hakkın ödenmez. Sen hakkın ödenmez. Biz de seninle çok iş yapacağız çok. Ben geldim banka. Şimdi faizli faizli beni bir burada domaltın tekrar. Borcumu ödemeye geldim kardeş. Cüzdandan bankaya 100 dolar aktaralım. Borcumu silinsin. Evet borcumu ödedim. İlk taksidimi ödedim, ben sizden kurtulacağım. Böyle bir namussuzluk yaptığınızı da unutmayacağım ama. Abi saygılar abi. Abim, öz abim benim. Şikayetler mi? He, şikayetler kısmı diyor. Tavuk suyu verin, çikolata yok, köpek maması yok. Nizam çıkır yok, prezervatif yok. Kardeşim ne yapayım yani? Biz de yeni açtık dükkanı, bir sabredin. Aa, süpermarketin adını değiştirebiliyormuşuz. Umut Marketi. Bakın süpermarketimin ismini ne yaptım size sürpriz. Bak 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 bak. Ara verelim. Yani ne verelim? Arıyorsun. Mesela orada süt var mı? Tabii biz de veriyoruz, hemen sütü veriyoruz. O anlamda koydum ara verelim. Şehrimizin en büyük ve en iyi süpermarketi. Kasiyerimiz mesaisi bitmiş. Sıkıntı yok. Kral iyi iş yaptı bugün valla. Zıbarmanın vakti geldi. Saat gece 1 olmuş.
Karım olsaydı şimdi bana hesap sorardı ama karım yok. O yüzden sıkıntı da yok. Hemen bir tuvaletimizi yapalım. Bir banyomuzu edelim. Sonra tekrar bir tuvaletimizi olmuyormuş. Gidip yatalım. Şehri neredeyse ezberledim. Nereden girilir, nereden çıkılır az çok biliyorum. Şu hamburgercide acaba karnımı mı doyursam? Ha vallahi. Sonuçta kimin için kazanıyoruz? Kendimiz için kazanıyoruz. O parayı mezara mı götüreceğiz yemedikten sonra, değil mi hamburgerci? Abi en ucuzunda veriyor. 2-3 dolarlık bir şey versin. Elini de oradan çek. Ben sende yemem ki ama elini sikine koymuş. Ben sende yemek yemem ki. Mecburuz diye yiyoruz ha. Ver. Hamburger ver, hamburger. He. Teşekkür ederim. 3 dolarım kaldı. 50 dolar da kredi kartında var. Bittik oğlum, biz bittik. Karnımı da tam doyuramadım ki. %25 tek doydu. Ayol serseri, sen ne güzel yumurta satıyorsun öyle. <laughs> Şaka bir yana bakalım. 99 dolar. Bekle bekle, biraz daha bekleyelim. Bunun iş yapacağı yok. Sütler çok feci gidiyor. Bak bir tane satmış. Ondan sonra temizlik malzemesi. Hiç ummuyordum bu kadar gideceğini. Bizim şehir temizmiş. Herhalde bir tek ben evde kullanmıyorum. Herkes satın aldı. Cipsolar da gidiyor yavaştan. Ama şu reçeli kimse almıyor. Herhalde herkes kuvvetli. Kimsenin ihtiyacı yok. Anlamadım ki aga. Masa üstünde bir gözlük var arkadaşlar. Herhalde kız gözlüğü mü ne? Bilmiyorum ama bir takacağım. Bir dakika. Lan. Gerçi kulaklıklar bırakmıyor ki. Nasıl takayım amına? Bir dakika. Ha, şu an taktım. İnşallah adam akıllı duruyordur. İşte pişmiş kelle gibi sırıtırsa yarrağı yeriz. Havalıyım inşallah inşallah. Bu bölümü böyle devam ettireyim gözlükle ha. Gözlük güzel bir şeye benziyor. Kasiyer iş yaptın mı kasiyer? 43-44 dolar. Ulan ulan. Bu hızla biz asla bir şey yapamayız. Malzemeleri satıyoruz da elimize para geçmiyor bu. Bu mal mı kaçırıyor, ben de onu anlamadım. Banka desen her gün taksit istiyor amına koyayım. Bir kere o ayda bir istenir. Ben her ay sana 100 doları nereden vereyim? Belki elemanla götümüzü satalım ki sana 100 dolar verelim. Hele komşu bana bir sosisli ver. <laughs> Hava soğuktur şimdi. Ha, üşümüyor musun? Şu şemsiye seni <laughs> soğuktan korur ha amcık. Arkadaşlar her ne kadar bununla dalga da geçsem bu kardeşimizi seviyorum ya. Karnımı az buçuk daha doyuruyor. Şimdi biraz meyve sebze alalım. Meyve sebze dükkanımızda gerçekten çok işe yarar bir şey. İyi fiyat. İyi fiyata elma. Bulamayız bir daha. Satın al. Kase kase elma. Kase kase elma. Bu sefer kaidelere uygun iş yapacağım. Kasaları bunun üstüne koyup taşıyacağım. Hep böyle Hanzo gibi elimizle mi taşıyalım? Bir sürü meyve sebze getirdim. Bu beni mutlu etti. Meyve sebzeyi de bunun üstüne dizeceğim yine. Acaba meyve sebzeyi dolaba mı koysam? Yok la, kim koyuyor amına koyayım? Herkes de direkt ele yerleştiriyor. Çabuk satılsa bozulmazlar da. İnşallah çabuk satılırlar ya.
Şimdi arkadaşlar diyelim ki paranız çıkmadı. Meyveyi aldınız, 5 liranız çıkmadı. Ben derim ki eyvallah kardeşim, sıkıntı yok, senin değerin var, helal hoş olsun. Ama kurumsallaşmış bir markete gidin, sizin burnunuzdan getirirler. Portakal elinizde alırlar. O yüzden hepinizi ara veriyoruz marketlerimize, davet ediyoruz. Huy maytiş mitolala. May din din dong. Amasya elması, Amasya elması. Portakal, portakal nerede yetişiyordu la? Adana'da mı yetişiyordu? Yoksa? Vallahi o civarlarda bir yerde yetişiyor. Adana portakalı, havuç nerede yetişiyor hiç bilmiyorum. Her tarafta da yetişiyor amına koyayım. Bostan havucu. <laughs> Çok kaliteli ürünlerimiz gelmiştir. Güzel, 145 dolarlık iş yapmış. Ulan süt mü hepsi tükenmiş valla. Gene mi uğrasam ne? Hava da geç oldu, yarın uğrarım artık. Bu arabayı da değiştireceğim, insan virajda dönemiyor. Can sağ, yani benim can güvenliğim her şeyde önemlidir arkadaşlar. Bak bak bak, fren. Fren çok geç basıyor ha. Her geldiğimde buna çarpıyorum. Ha. Bunları kim koymuş ne? Bunlar yok diyor. Allah Allah, neyse sen kapım da açık. Vallahi Nuh'un gemisi gibi kapısı açık. Kim girmiş belli değil. Hırsız mı girmiş bakalım hele bir. Belki de şu an hırsız ben banyomda duş alıyordur. Yok çok şükür yok. Uyku çok önemli ya. Arkadaşlar saygısızlık olmasın, gözlüğü çıkarabilir miyim? Sıkıntı bastı ya. O neydi öyle kapkaranlık? Teşekkür ederim. Markete uğramadan önce kendime ürün satın alma yerine gideceğim. Burada tavuk mavuk getirmeyi düşünüyorum bu sefer. Et ürünleri. Çünkü onlar biraz kar bırakıyor. Kar marjı bayağı yüksek onların. Ya bakın arkadaşlar ne biçim kelimeler kullanıp sizin kelime dağarcığınızı yükseltiyorum. Kar marjı. Abi et var mı abi? Ucuza ver ha. Bak hepsi yüksek fiyata veriyor. Fabrikada alıyor 1 milyona, bana 3 milyona iteliyor. Ben de halka 8'e iteliyorum. Böyle karaktersizlik olur mu ya? Ya cips var, cips var da. Fındıklı çikolata. Alalım bunu, alalım. Benim kafama yattı. Fındıklı çikolata bir paket. Kola. Oo. Çok iyi. Çok iyi. Pirinç. En lazım olanı, en lazım olanı. Başka fasulye. Fasulye alamıyormuşum. 27 dolarmış. Acaba hepsi sıkacak mı ya? Olmadı sığdırırız kral. Dert etme. Kaputun üstünde götürürüm sığmadıysa. Yapacak hiçbir şey yok. Bakalım hele son bir kutu kaldı. Nerede o, nerede o? Heh. Girmeyecek herhalde valla. Yo yo girmez. O yüzden bunu kaputun üstüne götürelim. Düşmese iyidir.
Düşüyor mu? Bir bakayım, vallahi düşmüyor. Ama eşek gibi keşke sağ tarafa koysam. Önüme koymuşum, yolu göremiyorum. Hele bak ya. Bizim hangi işimiz doğru ki bu da doğru olsun. Markete kabele mi süreceğim ben? Allah'tan yolları ezberlemişim ha. Gözüm kapalı sürüyorum. Yoksa işimiz çok zordu, çok zordu. Burgerciden sola dön. Burası bizim dükkanı bulursun zaten. Geldim geldim. Şimdi benim eleman da beyin kıskanıyordur ha. Adam dükkanı nasıl geliştirdi diye. Bankada bu ara nefes aldırmıyor. 200 dolar borcu gene takmış. Bir ara uğrayalım. Önce kolayı dizeyim o zaman. Kolaları şuraya. Kolanızı alın, spagettinizi alın. Daha ben size nasıl imkanlar sunayım ki? Bu da sarı kola. <laughs> Fantastik. Coca-Cola stick. Bu espriyi az kişi anladı. İnternette görmüştüm. Daha ne yapayım ki? Hepsini yerleştirdim malların. Of, meyveler ne biçim gitmiş. Özellikle portakalı çok yemişler. Arkadaşlar bu arada uzun zamandır size bir hayat hikayesi anlatmıyordum. Bir hayat hikayesi de anlatacağım. Siz çok cahil kaldınız. Bir gün bir tane namuslu kadın varmış, biliyor musunuz? Namusu için canını verirmiş. Ama işte evli değilmiş, fakirmiş. İki tane çocuğu varmış. Evli değil, iki tane çocuğu nasıl olmuş onu sorgulamayın. Neyse çocuklar demiş anacım anacım bize bir makarna pişer. <laughs> Kadın da gitmiş, evde makarna yoktur. Demiş neyse ben gideyim şu bakkala bir uğrayayım. Bakkala gitmiş, demiş ben makarna ver. Bakkal demiş şu fiyattadır. Kadın demiş bende o para yok. Bakkal demiş o zaman işimizi başka türlü halledelim demiş. Ve o namuslu kadın çocukları için bakkalla yatmış. Sırf makarna almak için. Ya hayat böyle kolay değil arkadaşlar. Bu da size bir hayat dersi olsun. Elektrik gitti ya, bu gerizekalı saatin kaç olduğunu bilmiyor. Hala çalışıyor. Normalde saat 10'da eve gitmesi lazımdı bunun. İyi oldu, iyi, elektriğin gitmesi bu mal için iyi oldu. Ben gidem evde dinlenem ya. Bu arabayla drift atabilir miyim onu merak ettim. İleriden bir çok hızlı sert bir şekilde döneceğim. Bakalım bana drift oluyor mu? Dur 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 dur. Bas hızını al, hızını al oğlum, hızını al. Şimdi kır direksiyonu. Of of of. Vay vay vallahi olmuyor, rezil oldum. Öf öf öf. Şimdi aleme rezil oldum, bir ton da masraf çıktı arabaya. Sahibinden <laughs> keyfe kadar boyalı. Elektriği ödeyelim ya. Oh be, elektrik geldi. Bir oyunun gözü gönlü açıldı. Ama şu an kasiyere acıdım ha. Sabahtan akşama kadar böyle ayakta duruyor. Buna bir koltuk alamıyor muyuz ya? Ha şunu ver. Kasiyer gel şunun üstüne otur kasiyer. Seni düşündüğümden ha oğlum ayakta durma la. Geri zekalı. Böyle de iş yapabilirsin. Al şunun üstüne otur ha. Akıl etmiyor ki. Sen bilirsin, yıllık da yaramıyor. Evet arkadaşlar bu bölümü burada bitirelim. Neler yaptık bu bölüm diye sorarsanız valla ne yapmadık ki? Bir tane banyo aldık. Banka borcumuzu bir ton ödedik. Karnımızı filan doyurduk. Her neyse bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.